Tamam.
Tamamdır. Emrah abi de geldi. Tamam. Şimdi abi artık yavaş yavaş tasklarımızı oluşturup şey yapacağımız sürece geldik. Şimdi bu dosyanın kaydını aslında şeyde tutsak iyi olur. Yani şöyle şu Figma kısmına da dosya olarak bizim bunu ekleyelim abi. Nasıl ekleyelim? Nasıl bir dosya ekleyebiliriz biz buna? Direkt sürükle at yöntemiyle deneyeyim. Şunu şuraya bıraksam ne olur? Import eder ama düzenleyeceğiz. Şimdi bak bunu şu Figma Sketch var ya Emrah abi.
Dinliyorum abi.
Bunu ekranı görüyorsanız bunu direkt şey olarak attı abi buraya.
Evet.
Yani Figma'yı devamında doldurup şey yapabiliriz yani. Aynen böyle. Bu arada bunlar var ya parçaladı ya. Ya bu acayip bir şeymiş ha. Ya sizin bu attığınız resimleri falan ayrı ayrı bak taşıyabiliyorsunuz falan. Gördünüz mü abi şunları?
Evet.
Evet.
Evet, böyle bir şey yaptı. Yine o şeyden gidelim yani. Onu en son buraya ekleriz yani. En son doküman olarak buraya ekleriz abi.
Tamam hocam. O zaman ben yine o şekilde devam ediyorum.
Şimdi
Hı hı.
tamam. Şimdi abi şuradan sayfaları göstereceğim ben size. Şimdi biz ne yapacağız? Öncelikle derken şu route yapısını çıkartacağız abi. Route dediğimiz neresi? Bizim şurası projemiz. Route dediğimiz şey ne? Aslında App.js'in şu biraz büyüteyim ekranı. Şu app'in içerisindeki şeyler bizim sayfalarımız olacak. App Router'da page zaten ana sayfa. Onun içinde mesela bir order var. Order page aslında order sayfası oluyor. Tamam yani slash order deyince şurası çalışacak. Burada npm run dev diyoruz. Bugün tabii Ali hocamların da güzel bir haberi var. Backend'i bitirmişler.
Değil mi?
Evet.
Backend emrinize amadedir hocam.
<laughs>
Ne istiyorsunuz söylemeniz yeterli.
Maşallah.
Hocam elinize sağlık ya. Çok bu ne hız bu ne şey maşallah ya. Şuradan
Eyvallah hocam, team leadlerimiz güzel ya. Birisi Selman, birisi Ömer.
yok ya. Bizimki yok abi ya.
Yok abi, açıkçası vallahi bak hiç böyle övgü olsun diye falan söylemiyorum. Yavuz Hoca'yla böyle Ekrem Hoca'yla oturup konuştuğumuz zaman, çalıştığımız zaman backend'te Ya diyoruz hani o kadar iyi oldu ki yani bir araya gelmemiş olmamız. Şimdi biz yine bir araya gelirdik ama böyle takımın toplanması, takip edilmesi falan öyle o işte o kilit noktaydı.
Evet.
Allah razı olsun diyoruz tekrardan yani.
Biz teşekkür ederiz abi. Şimdi abi yani klasik bir dashboard şöyle bir bak mesela genelde admin panelleri nasıl olur? Hemen onun üstünden geçeyim. 12 geçiyor şu an. Bir dashboard diye bir sayfa var. Bu sayfa overview sayfası. Bu sayfada genel özetler geçilir ve genel rapor grafik kısımları gösterilir. Biz burada dashboard'u görmesi gereken kişilere dashboard göstereceğiz. Yani herkes dashboard göremeyecek ya da herkesin gördüğü dashboard ayrı olacak. Orası ayrı. Yani yetkilere göre bunu sınırlandıracağız. Bunu en son yapacağız abi. Şimdi orders'larımız olacak mesela bizim. Orders'ımız başta bir liste olarak tasarlayacağız abi. Siparişler. Bir product'ımız olacak. Tamam mı? Ya bu ben örnek herhangi bir şey açtım abi. Aslında bütün sayfalarımız şey olacak bizim liste olacak. Sadece burada düzenlenebiliyor, editlenip silinebiliyor olması, ondan sonra statüslerinin değiştirilebiliyor olması gibi bazı şeyler olacak. Onun dışında işte belki bu satırın üzerine direkt bastığımızda pop-up açılıp direkt editli şey gelecek ya da şuraya bir edit kısmı koyacağız. O şekilde yukarıda işte süzmeler, sıralamalar ve bir de search kısmı olacak. Mesela search hemen hemen hep ben hepsinde planlıyorum. Yani şu genel search, bu search'ten değil. Bu navbar'daki search, bu ayrı. Navbar'daki search bütün her şeyi arar. Ama şu bizim ana sayfa dediğimiz yer bakın şurası abi. Yani şeyin dışındaki alan. Şu sidebar ve navbar'ın dışındaki alan bizim aslında sayfamızın içeriği. Yani bizim içeriğimiz aslında burası. Page'ler hep bu alanda gözükecek. Çizdiğim alanı görebiliyorsunuz umarım.
Evet.
Burada gözükecek abi. Onun dışında biz buralarda genelde liste görünümünde olacak. Daha sonra geliştireceğiz yani biz bu uygulamayı. Pagination'lar olacak bu şekilde duruma göre. Şeklinde gideceğiz abi. Şimdi hangi sayfalarımız olacak? Şu sketch'te biz az çok sayfalar belli. Order olacak, production olacak, delivery olacak, account, stock, vehicle, material. Şu materyal olmayacak. Çünkü materyal stock oluyor. User settings olacak. Bir iki sayfa daha eklenebilir ya da çıkabilir. Genel itibariyle hep tablo olacak. Dolayısıyla biz size şey vereceğiz abi. Yani bol bol bu tablo görevini şey yapacağız yani. Mesela bu order sayfası, bu production sayfası. Order'da ne göstereceğiz? Satıcılar ya da adminimiz müşteriden sipariş alacak. Şu create order'la şurada form doldurup buraya yeni bir sipariş girecek.
Ondan sonra production ne yapacak? Tarihi belirlenmiş, confirm olmuş orderlar direkt production'ın sayfasına düşecek. Production dediğimiz üretici. Yani üretici bugün ne üretecek? 5 tane sipariş var bugün üreteceğim. İşte başlıyor. Ürettiğini ona göre tik atacak ya da statüsünü değiştirecek. Burada üretimden sorumlu kişi bu yetkiye sahip olacak. Buradaki şeyleri şey yapacak. Burasını güncelleyecek. Bu sayfayı güncelleyecek. Yine liste şeklinde olacak. İçeriğini değiştireceğiz. Bunların tabi responsive görünümü falan olacak. Ondan sonra başka ne var? Delivery yani dağıtım, kargo. Bu nasıl olacak? Yine burada da şoför yapabilecek. Bu atamaları tabii yetkileri şu an daha konuşuyoruz. Kim atama yapacak, kim şey yapmayacak. Yani bir delivery sayfamız olacak. Burada da işte böyle yine bir liste. Yani gördüğünüz üzere hep listeden gidiyor. Account bir liste abi. Yani account dediğimiz alacak verecek hesap bilgilerinin olduğu yer. Create account var işte filtre sıralaması falan filan. Hepsi liste abi, tamam mı? Stocks liste. Ondan sonra firmalar liste, users liste. Firmaların detay görünümü. Mesela işte firmaların bir detay görünümü olacak. Öyle. Ya şunlar için detay görünümü planlamıyoruz. Direkt pop-up şeklinde şu an için benim kafamdaki. Değiştirebiliriz. Yani genel itibariyle şu listedeki sayfalar oluşturacağız abi. Örnek ol, ben şimdi şunu yapacağım abi. Birini burada oluşturayım mesela. Bir sayfanın birini burada oluşturayım. Tamam mı? Ya da birkaç tane oluşturayım. Daha sonra ben oluşturup bekleyeceğim. Sonra size şey görev task atacağız. Önce task atamasını yapalım. Şöyle ki bir de bizim register sign up sayfamız olacak abi. Tamam mı? Aslında şu an için o register'da mesela şurada users var ya. Users değil pardon. Authentication kısmı var şeyde. Bizim şu link vardır sizde. Template'imizin yayında olan kısmı. Yoksa ben göndereyim bunu. Hatta şeyden göndereyim şu an. Tekrar şu frontend kanalından gönderiyorum. Şimdi burada ilk önce yani login ve register'ımız olacak abi. Ben şimdi sizden task olarak mesela Kadir abi siz şey yapın abi. Mesela register sayfasını siz taşıyın.
Hı hı.
Emre abi login sayfasında siz taşıyın abi.
Tamam.
Şöyle yapacağız abi. Ben şimdi bunun URL'ini oluşturacağım. İçini boş bırakacağım. Siz şurada template'te altta users var abi bak şu yukarıdan başlıyor. Altta users var. User and page. Burada authentication var users'ın altında. Users and pages'ın altında authentication var. Bunun altında cover'lısı yani bir normali var bu mesela box hallisi. Şu da cover'lı hali yani solda ve sağda fotoğraf olan. Bunun içeriğini değiştirmeden aynısını taşıyın abi.
Tamam abi.
Sadece bu taşımayı yapacağız. Tamam mı? Yani şimdi ben onun sayfasını da oluşturuyorum abi.
Hı.
Şimdi mesela
Selman Hocam,
buyurun.
bizim register sayfamızda gerekli mesela user bilgi.
Yok abi de onu o olacak.
Ha,
Tamam, ben anlıyorum. Ama şey onu taşıyacağız sonra o ora bende abi, tamam mı?
tamam.
Sıkıntı yok.
Tamamdır o zaman.
Ben anladım olayı.
Aha, tamam, sıkıntı yok.
Mesela authentication.
Ben
Tian nasıl yazılıyor? Authentication nasıl yazılıyor? Yazılıyor?
Authentic out
Out diye kısaca
Yatıyor diyorum.
Cation.
yazabilirsiniz abi bence.
T cation.
Ha?
T cation.
Out yaz.
A ile.
Out da yazsan olur diyordu Ali.
Out mu? Tamam, out yazalım.
Sadece out. Hani daha kolay olur.
Şimdi bu parantez herhangi bir URL olmuyor abi. Yani şöyle olmuyor bu. Mesela diyelim ki slash işte auth, tamam mı? Auth. Ondan sonra ben diyelim ki içine login oluşturacağım. Login bu manaya gelmiyor bu. Ya da şu manaya da gelmiyor. Bu parantez olduğu için bir gruplama abi. Parantezi görmüyor, tamam mı abi? Ben bunun içine mesela register diye bir sayfa oluşturuyorum abi.
Hı hı.
Bir de login diye oluşturuyorum. İsmini sonradan da değiştirebiliriz. Ana şey kasıyor abi. Şunu bir durdurayım. Abi acayip kastı bu.
<laughs> Hocam ne oldu ya? Mu'yu daha yüklemeden kastı bu.
Evet. Niye böyle yaptı? Şunu bir durdurayım ben. Durdurdum abi. Bunu da mesela login diyorum. Tabii bunları klasör oluşturmamız yetmiyor. Bunun gerçekten sayfa olması için ne yapmamız lazım abi? Page TSX şeklinde.
Page.tsx. Ha.
Şimdilik rafce yazıyorum abi. Rafce ile direkt şey yazıyorum. Hatta şuraya diyeyim ki bu arada bunun şuradaki ismin ne olduğu önemli değil. Biz sadece bilmek için şöyle yapıyoruz. Login page yazıyorum şimdi. Ve şu üçünü de değiştiriyorum. Yani birinde ve expo bunda login page yazıyor. Yani şuradaki isme bakıyor abi. Hatta bunun aynısını kopyalıyorum. Geliyorum şunun içine yapıştırıyorum. Klasörü kopyalayabildim. Bir daha kopyalıyorum. Paste mi diyecektim? Paste diyecektim. Tamam. Paste dedim. Buna da register diyorum.
Register. Şimdi böyle page oluşturdum. Diğer page'leri de oluşturacağım. Ne oluşturacağım abi ben buraya? Tamam mı? İşte order, say, işte ne, account, user, delivery, production gibi böyle klasörler oluşturacağım ve sayfaları koyacağım. Mesela şunu sileyim, buradan hata veriyor. Şimdi bu şekilde oluşturdum ya. Kaydettim ben bunları. Sadece şeyi göstereyim abi. Npm run dev dedim. Çalışma alanınızı göstereceğim sadece. Şimdi localhost 3000'e tekrar gidiyorum. Çalışsın. Tekrar bazen baştan böyle yapıyor, anlamıyorum. Yenilemek gerekiyor ya. Hangisi o? Şu muydu? Şuydu. Allah Allah. Patladı ya. Proje patladı abi. Başlama <laughs> patladı. Evet. Geldi. Şimdi mesela ben şimdi şunu yapacağım. Bütün o şeyleri koyacağım. Tamam mı? Şuraya da bunları değiştireceğim abi. Tamam mı? Yani burada order olacak. Products olacak. Delivery olacak. Accounts olacak. Sales falan filan. Bunları da koyacağım. Diğer kısımları sileceğim. İşimize yaramayan kısımları. Şurada bir hata var.
Hı hı.
Onu gidereceğim. Siz de register, login ve register sayfalarını taşıyın abi. Mesela buraya login yazıyorum. Şimdi login yazdım. Enter'a bastım. Bak gördünüz mü? Login page yazıyor abi.
Hmm.
Oranın içi tamamen buraya entegre. Ama bizim şöyle bir şey yapmamız lazım. Aslında bu login ve şey için ayrıyeten yapmamız lazım. Bu login ve şey de login ve yani register'da şey gözükmemesi lazım.
Evet.
Layout'umuz. Buralar gözükmemesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Daha şu an şey yaptım. Saat kaç? 23 geçiyor. Onu da şöyle yapacağız abi. Biz normalde bu layout'u nereden alıyor? Şuradan alıyor ya. Layout'u buradan alıyor. Ben şunu yapmam lazım o zaman. Layout'u bir alt katmana taşıyıp, tamam, yani şöyle bir şey yapmam lazım. Bir dashboard oluşturacağım. Hatta yapıyorum şimdi.
Yani default layout'la sarmalananlar, sarmalanmayanlar gibi.
Dashboard. Aynen, yani benim şeyin dışına çıkartmam lazım. Bak bu auth bunun içine girecek dashboard'un. Ondan sonra component dashboard'un içine girecek. Abi şimdi ortalık karışacak ya. Of, bunların hepsini ben sürükleyeyim atayım da.
Ondan sonra burada bir katman alta ineceğiz abi biz mecbur. Homepage'imiz boş olacak. Aynen, homepage'de şu gelecek. Bir alt katmana ineceğiz. Şunu durdurayım. Durdurabilirsem. Durdurdum. Dediğimi anladınız mı bilmiyorum ama
Hocam
Anladık abi.
burada
ben şöyle anlatayım.
Yukarıdaki kısım olmayacak.
Ha.
Navbarlar, şunlar bunlar olmayacak.
Şöyle oluyor abi. Biz her katmanda, her klasörde layout oluşturabiliyoruz.
Yani
Yani bu layout aslında app'in layout'u, tamam mı? Yani direkt slash'ın layout'u. Slash dediğimiz şey ana sayfa. Ana sayfanın layout'u. Ben layout'uma şöyle bir şey yapacağım. Yani mesela uzantıya dashboard diyeceğim tekrar. Error verdi. Komponenti taşıyamadım.
burada klasörleri taşımak birazcık zor oluyor da klasör yapısında taşımak daha kolay. Ben de şöyle bir şey sorayım abi. Normalde bizim login sayfamız ana sayfamız olması gerekmiyor mu? Login'den başarılı geçerse dashboard'a geçecek. Daha sonra o dashboard dediğimiz kısım da işte bu bizim dashboard'umuz olacak. Sidebar'ımız, header'ımız. Daha sonra mesela oradan sale sayfasına gideceğiz ya, URL'miz şu şekilde olmayacak mı?
Hı
Dashboard slash sales olmayacak mı? Çünkü biz o şekilde çalışıyorduk. Mesela bizim login sayfamız ana menümüz oluyordu.
Aynen Stockap'te de ana sayfa açılışı login.
hı.
Login olanlar login. Login olmayanlar register'dan geçiş yapıyordu.
Okey. Ya aslında normal ana sayfa diye bir şey var mı? Direkt şöyle yani ana sayfa mesela işte localhost 3000'de açıyor ya.
Hı hı, orası ana sayfamız.
3000 slash.
Ha, bu login sayfası olacak abi.
Hı. Ya aslında şöyle, biz bir middleware ile bunu yönlendireceğiz. Yani kullanıcı gelecek. Kullanıcının şeyine, token'ına bakacak. Yani token ne kaydediyor? Cookie'ye kaydediyor. Cookie'de bir token'ı var mı? Token yoksa direkt login'e yönlendirecek. Yani burada direkt slash login olacak. Tamam mı? Login. Login'e gelince eğer login değilse register'sa, register yapacaksa register'a gidecek. Kullanıcı oradan sign up diyecek. Sonra register olduktan sonra giriş yaptı ya.
Hmm.
Giriş yapınca şeye gelmesi lazım burada. Normalde home page'e gelir şöyle. Sadece slash'a. Ama biz de layout'u bir katman alta indireceğimiz için burada dashboard'a gelecek abi. Login yaptıktan sonra böyle dashboard olacak.
Hmm.
Ondan sonra diyelim ki şeye gelecek. Order'a gelecek burada. Orders mesela, siparişler ya da delivery şeklinde gezinmeye devam edecek.
Hı hı.
Şu an için aklıma kısaca böyle çözüm geldi.
Hı hı.
Ee,
Ben de şöyle ak- aynen
Seninki şey abi, şu an kullanılan sistem.
Buyurun.
aynen. Şu an abi mesela bu bizim söylediğimiz sistemi de nasıl yaparız? Eğer ki yapacak olursak. O sizin app'in içinde bir tane page var ya abi. App'in içinde bir tane page var en aşağıda.
Layout'un altında.
Şunu mu diyorsunuz?
Ha, o komponentin altındaki mi diyor?
App'in page'i.
Yo, app klasörün içinde bir page yok mu? Layout tarzında.
Var var.
Ha, ha, ha.
App'in page'i bu işte şu.
Bu app'in page'i login olacak.
Ama işte yok, olmayacak abi.
Olmayacak mı? Hmm, tamam.
Login olmayacak. Ben anladım dediğini.
Ha,
Öyle olsa bile yine middleware'le bunu yönlendirmek lazım. Mesela her gelen kullanıcı login'e gitmek zorunda değil.
anladım hocam.
Yani şöyle
Evet.
Hem hocam biz kendimiz açısından söyleyeyim mi?
ki
Yani bunu frontend mi yapıyor?
buyurun.
Mesela normalde bir sayfaya girdiğin zaman o cookie'de bulunan kısımda yani kullanıcı adı şifresini tokenların diyorsun ya, tanıdığında direkt girmiş olacak home sayfasına, dashboard'a ya da diyorsun ya. Hani hiç olmayan bir kişi için de login'e mi atmış olacak token olmayanı?
Bir daha söyler misin abi?
Şimdi diyorum ki token'ı olan bir kişi direkt zaten login olmuş demek oluyor. Dashboard'a atıyor. Oradan diğer sayfalarda geçebiliyor değil mi?
Evet, dashboard'a atıyor. Aynen.
Olmayan bir kişi için de login'e atacak yani.
Aynen dashboard'a atıyor. Aynen abi.
Hmm. Abi ben çok bilgim yok herhalde ondan. Siz şey yapın, ben de bir şey yapayım, araştırayım, inceleyelim yani. Sizin ben takip ederim abi.
Okey. Next G.
Çünkü ben söylüyorum da bir adım sonrasını kendi söylediğimi bile getiremiyorum.
Normal ya. Hiçbiri ben de bilmiyorum ya şu an. Bak bu sorunla burada fark ettim ben bunu. Burada bakıyorum yani acaba nasıl yapacağız? Nasıl handle ederiz? Şimdi biz burada bir alt katman layout'u yapacağız abi. Yine layout children alacak. Aynen şu şekilde yapacağız abi. Biz component layout'u yapacağız şöyle. Geldik. Şunun içerisinde abi bu sayfada değişmedi ki ya. Ay, yine ne yapacağız? Layout diyeceğiz burada. Layout nokta olmadı. Şuraya nokta tsx. Ondan sonra şunu yapıştıralım. Burada navbar falan olmayacak aslında. Burada şuradaki layout'un kısımlarını taşıyacağız. Şu layout'a. Buraya geldik. Burayı direkt bunu yaptık. Import ediyoruz.
Burayı sildik. Bunu aldık. Bu layout bir alt katmanda layout yaptık şimdi biz. Buna şey gerekecek büyük ihtimal. Şunu yapmamız gerekecek. Şimdi TypeScript'te children'ın şeyi bu. Buradan kopyalayarak gideceğiz. Yani şöyle şöyle bir sistem istiyor bizden. React Node. Bunu nereden çekmiş? React Node. Bunu direkt görmesi lazım. Export default layout. Hatta niye root layout dedi? Ha, bu root layout olduğundan. Şuraya geldik. Burada hata ne?
Orada React'i import etmeniz lazım sanırım abi.
Bakalım. Aynen React'ı import et diyor. Accept diyorum. Kabul et. React aynen React'ı import ettik. React'tan React Node aldı. Burayı gösterdi. Şimdi burada ne gösterecek? Aslında şu sayfayı gösterecek. Home'u. Peki ne olarak gösterecek? Adı hala değişmemiş bu. Dashboard şeklinde düşünüyorum ben bunu. Gözünü sevdiğim bu layout ne? Buradaki bu ne? Bunu bir kopyalayalım. Şurada bir olsun bu. Dur. Paste. Bilgisayara aşırı yüklendik. Bu arada
Benim şöyle bir önerim olsa nasıl olurdu? İki tane layout yapsaydık.
buyurun.
Bir tanesi public layout, bir tanesi private layout diye.
Aynen.
Private layout da public'in içinde bir daha çağrılsaydı yani.
Ha.
Gereken sayfalara ekstra çağrılsaydı, gerekmeyenlere çağrılmasaydı yani.
Şöyle Şöyle abi abi ben buyurun.
Çünkü bazı şeyler var ki yine layout'un içinde olması gerekiyor. Mesela loading sırasında spinner falan olması gerekiyor ya, onları da koymuştun.
Hı, evet.
Default layout içinde. Onun gibi şeyler için yine bir layout'la sarmalanması lazım. Private olanlar için, yani authenticate gereken için ekstra bir katman daha olması lazım gibi.
Abi şunu söyleyeyim ben size. Bizim root layout'umuz var. Bir de biz bir altman kat layout oluşturuyoruz. Bu spinner'dır. Ondan sonra şu bu hepsi aslında bir şeyde sarmalıyoruz. Nerede? O bu default layout'ta ona bir bakın.
Default. Hı, anladım. Tamam.
Spinner default'ta mı abi? Bir saniye.
Default evet, yani spinner gibi şeyler default'taydı.
Aa evet. Doğru söylüyorsunuz. Spinner default'ta. O zaman biz burada şunu yapacağız abi. Biz mesela şey kısmını buradan çekeceğiz abi. Mesela spinner burada kalacak. Loader falan burada kalacak. Biz şu sidebar, navbar o kısımlar ayırıp şeye koyacağız ayrıyeten.
Ha. Ayrıca bir private layout gibi bir şey yapmak lazım yani.
Alt katman tamam.
Bir katman daha altta bir private olmalı yani.
Aynen.
Doğru diyorsun. Spinner'ı falan normalde yukarıda bırakmamız lazım. Tamam abi, aynen. Şunları, şu settings'i, ondan sonra sidebar'ı, header'ı yani navbar, footer, portal, bunların hepsini şeyde yapacağım abi. Bir alt katman layout'ta yani özel kullanıcının göreceği private kullanıcı için oluşturacağımız layout. Diğerleri zaten şey, orada spinner falan var. Bunları şey görecek. Normal login sign up'ta görecek bunları. Spinner'ı falan. Öyle yapalım. Ana layout'ta onları bırakalım. Alt katman private layout'ta da dediğim şeyleri yapalım. Ben bunu sayfa yapısını ayarlayacağım tekrar abi. Sizin yerlerinizi tekrar burada hani login ve register şeklinde auth'un içinde oluşturdum abi. Siz şeyden ben hatta şeylerini de atarım, yani route'unu da atarım. İşte slash auth slash işte slash dashboard slash register ya da direkt slash, gerçi bunlar direkt slash register olacak yani. Slash login slash register olacak. Buraya giriş yaptıktan sonra direkt dashboard'a yönelecek. Onların middleware'ini falan da yapmak lazım. Ama şimdilik ben şey yapacağım. Burayı ayarlayayım. Ben size şey yaparım. Benim şimdi çıkmam da gerekiyor abi.
Tamam hocam.
Aa, öyle. Ali hocam sen de şey yapabilirsin.
Tamam abi.
Bu diğer layout'u taşıma görevi var ya, onu yapabilirsin. Ya orada
Hangisi abi o?
orada direkt şeyi kurma abi. Ya bu yapıyı komple baştan kurma.
Ha, bir tane ilk task göreviniz vardı, doğru mu?
Evet, şu layout task'ı taşıma görevi.
Onu. Onu aslında evet ben gerçekten yapmak istiyorum. Hani bana verilmemiş olsa da ben yine yapacaktım zaten ki verdiniz zaten.
Ne kim nerede vermemişiz de vermişiz abi işte bak.
Ama kim vermiş ya? Ne ara verdiniz hocam?
Sen abi sana tam başta vermişiz. Bu senin adın var burada yani.
Ben backend'e yoğunlaştığımdan şimdi birazcık orası hafifledi. Ben buraya başlarım. Zaten Next.js ile alakalı bir tane ben projeye başladım hocam. Yarısına geldim. Dashboard'u şey yapıyorum şimdi. Backend'ine çalışıyorum falan. Tamam. Yapacağım hocam inşallah haftaya kadar.
Tamam. Burada şunu söyleyeyim abi. Şimdi bunlarla ilgili yaparken de şunu yapmanızı istiyorum. Kendi adınıza, nerede o? Kendi adınıza bir tane şey oluşturun abi. Branch oluşturun. O branch'te yapın. Ondan sonra o branch'ten göndereceksiniz buraya. Yani kendi adınıza branch oluşturup ondan göndereceksiniz.
İsterseniz şöyle yapabiliriz. Ben hem abilere de yardım edebilirim. Yarın gün içinde bu branch işlerinden bahsedelim. Bir 20 dakika bir paylaşım yaparız. Uyar mı sizlere abi?
Abi bu branch'i de bir düzgünce anlatıp bunda aslında kaydı durması lazım.
Hı hı. Evet.
Bunu da şey yapmamız lazım. Yani dönüp bir
O zaman sizle birlikte yapalım abi.
Ömer abi de olursa iyi olur. Ömer abiyi denk getirmemiz lazım. O daha hakim.
Aynen, ben de Ömer abiden öğrendim. <laughs> Tamam, ben Ömer abiye sorayım inşallah.
Tamam.
Biz de frontendçilerle iletişime geçeriz. Abi artık böyle bir ayrım var. Frontendçiler, backendçiler, haberiniz olsun.
Tamamdır.
Evet.
Benim diyeceklerim bunlar.
Hocam,
Size şeyleri de yazarım abi. Task'ları da yazarım burada. Sonra linkini de gönderirim. Bir dahaki görüşmemizde çarşamba günü bir görüşeceğiz. Orada buna bakmayız da genel durumu konuşuruz. Cuma günü abi bunları direkt deploy edeceğiz yani. Deploy edeceğiz derken bizim normal buraya aktaracağız yani şeyleri. Yani yapabildiğiniz kadar yani böyle şey yok da. Takıldığınız yerde yine yazın abi. Gün içerisinde fark etmez yani yazabilirsiniz.
Eyvallah hocam. Tamamdır.
<laughs> Eyvallah.
Tamamdır hocam.
O zaman görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.